Şu anda Çon Aksu Vadisi'ndeki ikinci gölü geldik. Evet, geldik ve burada bir Kırgızcı, Kırgız şarkıcımızın yorumuyla Türkçe bir şarkı. Selimhan oğlum, nasılsın? Güzel yer değil mi oğlum? Çok güzel bir yer değil mi? Harika bir yer. Evet, burada vadinin tepesinde küçük güzel bir göl. Gölde aynı zamanda balık da var. Evet, şu anda Çon Aksu Vadisi'nde ikinci gölün hemen yanındayız. Böyle bir Bozüy'deyiz ve Bozüy'de e, burada bir şeyler atıştırmayı düşündük ve bal, kaymak, e, ahududu reçeli, çay, e, semaver çayı, toplam ve bişi, yağlı ekmek hepsi beş yüz som. Böyle güzel bir yurtun içerisindeyiz. Hemen gölün yanında. Evet, buraya gelecek olanlara tavsiye ederim. Böyle güzel bir çadırın içerisinde.
Çay, semaver çayı içebilirler. Doğal kaymak, vadinin balı ve ahududu reçeli ve yağlı ekmek. Komplek bu şekilde beş yüz som. Evet, bizim gençler, delikanlılar acıktılar. Harıl harıl yiyorlar. Oğlum nasıl, lezzetli mi?
Evet, çok lezzetli.
Ömerhan, beğendin mi oğlum? Aferin sana. Evet, Selimhan'la Ömerhan'ın da onayını aldık. Gayet lezzetli. Şimdi ben de tadına bakacağım. Bu arada yağlı ekmek neredeyse kalmadı. Hepimize afiyet olsun. Çon Aksu Vadisi'ndeyiz. Vadideki ikinci göle çıktık. Üçüncü göle maalesef araçla çıkılmıyor. Ee, aracı bir müddet gittikten sonra aracı bırakıp yaklaşık bir, bir buçuk saat civarında yürüyerek gitmek gerekiyor. Şu karşıdaki dağların e, arasında üçüncü göl, ikinci göle kadar çıktık. Burası Çon Aksu Vadisi'ndeki ikinci göl. Çok hoş, güzel bir mekan. Herkese gelip görmesini tavsiye ederim. Burada aynı zamanda balık da var. Balık, göle balık salmışlar. Balık, kendiniz balık tutabilirsiniz. Farel balığı var, fareller var. Şu çadırlarda da e, çay, kaymak, bal, reçel e, ikramı yapılıyor. Atıştırmalık e, yemekler var. Bunun yanında kavurma da yapılıyor. Kavurma, borsok, ekmek tarzında. Çok güzel bir vadi, mükemmel doğa, doğal güzelliği var. Kırgızistan'ın güzel mekanlarından biri. Burası Çon Aksu Vadisi'ndeki Birinci göl. Bu gölde Cengiz Aytmatov'un Beyaz Gemi filminin bazı kısımları çekilmiş. Dolayısıyla bu yönüyle de e, bu gölün böyle bir özelliği var. Şu anda sağanak yağış var. Geldiğimizde hava açıktı ama şu anda güzel bir yağmur var. Vadi gerçekten bir tabiat harikası. Çok güzel, mükemmel doğal güzellikleri var. Bunun yanında tabii şuradaki gibi çadırlar var. Önceleri yoktu. Şu anda böyle çadırlar var. Çadırlarda rahat bir şekilde çay içebiliyorsunuz, yemek yiyebiliyorsunuz. Ee, ve gecele, geceleyebiliyorsunuz. Burada kalabilirsiniz. Vadi bu şekilde. Evet, ben de hayli ıslandım şu anda. Sağanak yağmur.